VAR'la ilgili. Şimdi olduğu zaman da çok tartışıldığı için Süper Lig'de çok fazla tartıştığımız için biz
Evet.
şuna rağmen mi? Yani bu kadar tartışmalara rağmen yine de olsun. Aman yeter ki biz olsun da onları tartışalım konusunda herhalde hemfikirsiniz.
Ya öncelikle şunu söyleyeyim. Yani Süper Lig'de VAR sistemi var. Bence yani geç kalınmış bir şey. Daha önce de olması gerekiyordu diye düşünüyorum yani.
Böyle bazı dönemler düşüş yaşadınız ama toparlanma sürecine girdi ve ben sosyal medyada da görüyorum. Bandırmaspor'un hesaplarında da görüyorum Bandırmaspor'la alakalı. Bir playoff neden olmasın?
Dünyanın En Güzel Ligi'ne hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bir Dünyanın En Güzel Ligi programında Devrim Çetin'le birlikte yeniden beraberiz. Abi hoş geldin sen de.
Hoş bulduk Merih, sen de hoş geldin.
Biz futbolcuların, başkanların, yöneticilerin, teknik adamların arkasından konuşuyoruz. Önünden hemen konuşmayalım, bekletmeyelim abi. <laughs> İshak Çakmak bizlerle beraber. Biz sonraki sohbeti yayın sonunda tabii ki yine gerçekleştireceğiz. İzleyicilerimiz de o bölümden çok keyif alıyorlar ve İshak Çakmak da bizlerle birlikte. Önden konuşmayalım dedim İshak, arkasından konuşalım dedim.
Evet.
Sen kapatınca biz tabii ki konuşmaya devam edeceğiz ama neyse ki sen de izleyebileceksin bunları. Hoş geldin, kırmadığın için teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk. Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Ben sorarak başlayayım. Benim için en kritik sorulardan ve en çok merak ettiğim sorulardan bir tanesi. Seni de yakalamışken fikrini almak istiyorum. Çünkü yaşın üzerindeki bir oyuncunun bence fikri çok önemli bu konuda. VAR sistemi.
Evet.
2022-2023 yılında 1. Lig'de VAR sistemini göreceğiz. Açıklama yapıldı bu konuya ilişkin.
Evet.
Daha önce olmalı mıydı? Yani ilk günden bugüne olmalı mıydı? Yoksa zamanında mı uygulanıyor? Uygulanmamalı mı? Fikirlerini, düşüncelerini merak ediyorum.
Ya öncelikle şunu söyleyeyim. Yani Süper Lig'de VAR sistemi var. Bence yani geç kalınmış bir şey. Daha önce de olması gerekiyordu diye düşünüyorum yani.
Peki şunu soracağım ben Merih. İshak'a soracağım. İshak, mesela bu sene VAR sistemi olsaydı daha çok puanımız vardı diyebiliyor musun mesela? Öyle maçlar var mı? Hatırladığın.
Kesinlikle. Kesinlikle yani VAR sistemi olmuş olsaydı bizim yani tabii bu tamamen hani kendi düşüncem. Bizim şu an VAR sistemi olsaydı en az bir 7-8 puanımız daha olurdu diye düşünüyorum ve bu 7-8 puanlık sistemde de kendimizi çok rahat playoff hattına atabilirdik yani. Çoğu maçta gerçekten yani evet.
Şunu ekleyeyim. Evet. VAR'la ilgili. Şimdi olduğu zaman da çok tartışıldığı için Süper Lig'de çok fazla tartıştığımız için biz
Evet.
şuna rağmen mi? Yani bu kadar tartışmalara rağmen yine de olsun. Aman yeter ki biz olsun da onları tartışalım konusunda herhalde hemfikirsiniz.
Evet, evet, evet. Aynen öyle bence de.
Şimdi İshak, ben çok eskiden tanıyorum İshak'ı. İshak yanılmıyorsam 16 yaşından beri profesyonel futbol oynuyor.
Evet Devrim abi.
Konyaspor'la altyapısından başladı. Daha sonra işte Bolu Spor, Gaziantep, bir daha Bolu Spor, Keçiören,
Evet, aynen. Bir.
Bandırma Spor'da şu an.
Evet.
Şu anda Bandırmaspor'da. İshak, lige çok böyle beklendiği gibi başlamadınız ama yeni bir takımdınız tabii. Yani geçen seneki şampiyon olan takımdan ve yanlış hatırlamıyorsam bir 14-15 transfer de yapıldı tabii takıma.
Evet.
Yeni bir takımdınız ve özellikle böyle bazı dönemler düşüş yaşadınız ama toparlanma sürecine girdi ve ben sosyal medyada da görüyorum. Bandırmaspor'un hesaplarında da görüyorum Bandırmaspor'la alakalı. Bir playoff neden olmasın konuşuluyor.
Tabii.
Şehirde hava ne? Yani Bandırmaspor'la ilgili şehirdeki hava nasıl? Playoff beklentisi yüksek mi? Bence çok zor. Bence çok uzak ama hani ben direkt sana sorayım yani.
Evet. Ya sizin de söylediğiniz gibi abi, sonuçta hani bu lige hani bu sene çıkan bir takım. Yani lige aslında hani çok ama çok kötü başladık. Şu anda onun sıkıntısını çekiyoruz zaten biz. Lige yani Serdar hocamızla başlamıştık biz. Kendisi çok iyi, yani çok iyi insan, çok iyi antrenör, çok iyi karakterli bir insan. Ama hani yıllardır sen de bu işin içindesin abi. Tutmayınca tutmuyor. Daha sonra bir hoca değişikliği oldu. Erkan Hoca geldi. Erkan Hoca'dan sonra da yani inanılmaz bir şeye geçtik. Yani çıkışa geçtik. Yani düşünebiliyor musun abi? Bu ligde, hani ben yıllardır bu ligdeyim. Bu ligde 3'te 3, 4'te 4 yaptığında bile en az 2-3 basamak yukarı çıkman lazım. Biz lige o kadar kötü başlamışız ki 5'te 5 yaptık, hala 10. sıradayız. Sizin de söylediğiniz gibi yani şu an playoff zor gibi gözüküyor ama hani matematiksel olarak var. Şu an 6. ile aramızda 9 puan var. 7 hafta var ligin bitmesine. Yani puan şeyine baktığın zaman Fatih Terim Hoca'nın dediği gibi 3'te kapanır, 5'te kapanır, 15'te kapanır ama zor. Zor ama biz takım olarak şu an öyle bir aile kurduk ki abi, biz bunu son maça kadar takibimizi sürdüreceğiz. Olur veya olmaz. Hani 10. değil de 7. bitirelim ligi veya playoff'u 2-3 puanla kaçıralım. Zor ama imkansız değil bence.
Ama sonuna kadar kovalayacağız diyorsun yani bu playoff.
Tabii sonuna kadar kovalayacağız yani. Hem şehir olarak da onlar da istiyor, camia da istiyor ama işte istemekle olmuyor. Yani biz bütün maçlarımızı kazanacağız. Yukarıdakiler kaybedecek, anca öyle.
Ben şunu soracağım İshak. Yani seni en başta söyledim. Çok uzun süredir tanıyorum. Sen de biraz önce bir cümle kullandın.
Evet.
Uzun yıllardır bu ligdeyim dedin. Sen ilk çıkış yaptığından itibaren bu ligde çok iyi böyle dönemler geçirmiştin.
Evet.
Süper Lig niye olmadı? Yani hani uzun zamandır bu ligde iyiyim dedin ya mesela. Hani sen ilk çıkıştan itibaren o ivmeyle Süper Lig'e atman lazımdı kendini.
Evet.
Yani şimdi genç futbolcuydun.
Evet.
Ben seni hep genç İshak diye biliyordum. Şimdi artık tecrübeli İshak oldun yani bir yavaş yavaş. Süper Lig niye olmadı mesela?
Kesinlikle abi. Ya yani nasipten öteye yol yoktur abi. Konyaspor'da 2012-2013 sezonunda PTT'den çıktık. Yani biz o sene şampiyon olduk işte şeye çıktık, Süper Lig'e çıktık. O sene Süper Lig'de oynadım. Senin de söylediğin gibi yani tutunmam gerekiyordu ama yani bazen ne kadar istesen de abi olmuyor yani bir şeyler olmuyor yani anladın mı?
Heh, onu söylüyorum zaten.
Hani ters gidiyor. Ters gidince de aslında o sene Süper Lig'de 13 maç oynadım. Hani 20 maçın üstünde oynasaydım belki bir diğer bir Süper Lig takımına gidebilirdim ama ben yani bana şu an sorsan ben şu an Real Madrid'de oynamak isterim yani. Ama nasip yani olmayınca olmuyor.
<laughs>
Daha sonra
Doğru diyorsun.
yani şu anki bulunduğumuz PTT Ligi de yani herkese yani nasip olmaz. Yani yine halimize şükürler olsun. Ya Konyaspor'dan Gazişehir'e kiralık gitmiştim. O zaman tabii Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'du. Orada da çok iyi bir sezon geçirdim.
Evet.
Denizlispor'a gitme durumum vardı o sene. Ama Boluspor Başkanı'na söz verdiğim için yani tabiri caizse Süper Lig elimizin tersiyle gittik. Gittik yani Bolu'ya. Bir orada şans gelmişti yani.
Evet.
Yani ha gitmediğim için de pişman mıyım? Pişmanım. Yani bunu açık yürekle söyleyeyim. Yani bir kere fırsat geldi. Ama onu yani bu tarz şeylerde bir kere fırsat gelir. Onu değerlendirsen daha iyi olurdu ama değerlendiremediğim için futbol hayatım boyunca unutamadığım tek şey o olacak ya. O konuda yani kendime çok kızıyorum bazen.
Peki <laughs> şunu soracağım. Yani dediğim gibi işte hani kariyerinin bir yıl dışında full bu lig. Ya uzun süre bu lig.
Evet,
Şimdi Bandırma'ya geçeceğim. Bandırma çok güzel bir yer. Benim de çok sevdiğim bir yer. Benim de hani kendi zaten memleketim Kemalpaşa'ya çok yakın. Bandırma deniz kenarı, Erdek var, ne bileyim böyle etrafında güzel yerler var.
evet. Edremit, Ayvalık.
Bandırma'da yani nasıl geçiyor peki? Sosyal hayat nasıl geçiyor Bandırma'da?
Abi inan şu son 2 yıldır sosyal aktivite adına hiçbir şey yapamıyoruz. Malum ülkemizin yani bulunduğu ortam. Evden antrenmana, antrenmandan eve abi.
Bir de evliyim, çoluğum çocuğum var. Ki böyle yani onlar olmasa bile böyle gideyim sağa sola gezeyim. Benim şöyle bir şeyim de yok yani. Mesela beni bir yere koy, bir yıl sonra gel beni orada bulursun yani. Çıkayım gezeyim, öyle bir şeyim yok. Öyle şey sevmiyorum. Daha çok hanımın işine yarıyor. Evden antrenmana, antrenmandan eve. Hep onlarla birlikteyim. Sen de söylediğin gibi abi gerçekten hani burası güzel şehir. Gerçekten küçük ama harbiden güzel şehir. Yani ben burada oynamaktan mutluyum ve burada olmaktan dolayı da çok mutluyum. Ki burayla da 1+1 anlaşmam var. Sezon sonu yani burada kalmak istiyorum ama artık şartlar neyi gösterir bilemezsin.
Taraftarla diyaloğun nasıl peki? Yani taraftar olsa hani herkes ister, taraftar olsun istiyor mesela ve hani gözüken o ki bu sene taraftar olmayacak.
Evet.
Yani bir ara Nisan'da açarız bakarız dediler ama hani bu saatten sonra ben hiç sanmıyorum taraftar olacağını.
Çok.
Evet, yani taraftarla diyaloğunuz falan nasıl? Antrenmana geliyorlar mı? Destek anlamında nasıl? Taraftarla, kulüp başkanıyla, yöneticilerle falan diyaloğunuz nasıl Bandırma'da?
Ya bizim yani kulüp başkanımız Onur Göçmez gerçekten müthiş karakterli bir insan. Bandırma doğumlu. Yani sosyal aktivitelerine bakıyorum, paylaşımlarına, sosyal şeylerine bakıyorum. Adam bildiğin yani her şeyini Bandırmaspor'a adamış. Hani ben şahsen derim ki ya bu adam başkan böyle bir hani fazla bir şeyler, adam Instagram'dan fotoğraf paylaşıyor, Twitter'dan paylaşıyor. Sen kulüp başkanısın. Adam o kadar kendini şeye adamış ki buraya yani. Ya gerçekten müthiş bir insan ya. Cami olarak da çok iyi. Sizin de söylediğiniz gibi taraftar olsa yani ben futbolcu olarak söyleyeyim, ben maça çıkıyoruz. Yani antrenman maçına çıkıyormuşuz gibi. Hani maç havası yok. Ya ve ben şu son 1-2 yıldır bunu anladım. Gerçekten taraftar futbolun her şeyiymiş ya.
Çok fark ediyor.
Taraftar futbolun her şeyi.
Değil mi Meri?
Taraftarsız olmuyor.
Kesinlikle.
Ve taraftarlara nasıl demiştiniz? Hani sen benim oyuncu ve kişilik şeyimi biliyorsun, yapımı. Ya hangi ligde olursan ol, taraftar böyle sahaya çıktığı zaman o formayı sırılsıklam yapan futbolcuyu, mücadele eden futbolcuyu her türlü her yerde sever yani.
Tabii.
Hani Allah'a şükür ben de Bandırmaspor'a geldiğimden beri seviyorlar, evet.
Evet. Beni de seviyorlar diyorsun.
<laughs> Seviyorlar. Ya sahaya çıktığın zaman o mücadele, kötü oynayabilirsin. Hiç problem yok. Ama kötü koşup kötü mücadele edemezsin.
Yok bu sene
Bazı maçlarda affedersin abi sözünü kestim. Bazı maçlarda mesela tabii Ronaldo da kötü oynuyor, Messi de kötü oynuyor, biz de kötü oynuyoruz ama bunu taraftar görüyor.
yok.
Abi kötü oynuyor ama adam mücadele ediyor, koşuyor yani en azından bir şeyler istiyor, çabalıyor. Taraftarlar beni seviyor ya. Sağ olsun maçlardan sonra sosyal medyadan yorumlar, morumlar falan. Pek de takip etmem ama insan onları da hani görünce mutlu oluyor. Ben Bandırmaspor taraftarlarının beni sevdiğine inanıyorum şahsen.
Şunu sorayım.
Şunu sorabilir miyim? Çok pardon abi. Araya gireyim 10 saniye. Erkan Hoca'yı çok merak ediyorum çünkü. Erkan Hoca döneminde özellikle çalışmak nasıl bir duygu? Erkan Hoca ile çalışmak neleri hissettiriyor ki? Nitekim şunu söyledin başında programın. Erkan Hoca geldikten sonra çok iyi bir çıkış yakaladık dedin. Şimdi Erkan Hoca'yı da çok yakından tanıyoruz. Devrim abi de ben de. Zirveyi oynayan bir teknik adam.
Evet.
Zirveyi isteyen ve takımını Süper Lig'e çıkartmak isteyen bir teknik adam. Süper Lig'de çok o sabır gösterilmiyor çıksa bile ama Erkan Hoca'yı sormak istiyorum.
Evet.
Neler söylersin?
Ya dediğim gibi yani şöyle söyleyeyim. Erkan Hoca daha önce Adana Demir'e istemişti beni. Antep'teydim o zaman. Konyaspor'dan kiralık gitmiştim. Yani Erkan Hoca'yla çalışmak o sene bana mesela nasip olmadı. Şimdi burada nasip oldu ama diyorum ki la keşke futbol hayatım boyunca Erkan Hoca gibi bir hocayla birlikte olsaydım diyorum yani. Yani ikili diyalogları, oyuncuyla ilişkisi, yönetimle, taraftarla, camiayla gerçekten müthiş bir insan. Sizin de söylediğiniz gibi o da bu liglerin tabiri caizse kurdu diyebiliriz yani. Ve şu zamana kadar her gittiği takımda yani hedefi olan takımlara gitti.
Evet.
Açıkçası ben şunu söyleyeyim. Erkan Hoca'nın bizim Bandırmaspor'a gelişinde mesela ben şok oldum diyebilirim. Şimdi şu tabii beklemiyordum ama şunu yanlış anlamasınlar.
Beklemiyordum.
Bizim mesela Bandırmaspor cami olarak, kulüp olarak bizim hedefimiz her zaman yukarı. Yani bunu söylerken burayı kötülemek gibi bir şey olmayayım. Ama şunu söyleyeyim, biz Devrim abi de yayının başında söyledi. Gerçekten lige çok kötü başladık. 5 puanımız vardı Erkan Hoca geldiğinde. 5 puanımız.
Bu haldeki takıma gelmez dedin yani.
Ve ben şunu söyleyeyim. Abi Devrim abi kim gelir? Yani takımda inanılmaz bir kaos ortamı var gibi. Yok ama çünkü alınan sonuçlardan belli. 5 puanlı takıma kim gelmek ister? Erkan Hoca hep yukarıya oynayan takımlar işte Erzurum, Gençler Birliği, Gazişehir, o tarz takımlar da hep kafaya
Tabii.
Geçen sezon bütçeyle Giresun var.
oynayan.
Çok büyük bir bütçeyle Giresun var.
Tabii, tabii ben şok oldum ama şunu da söyleyeyim. Yani Erkan Hoca değil başka biri gelseydi bizi o dipten alıp yukarıya hiçbir hoca asla ve asla yukarıya çıkartamazdı abi. Onu söyleyeyim ben.
Şunu sorayım. İshak, son sorum olsun benim de bu. İlk iki tahminini soracağım. Yani şimdi siz zaten şu anda matematiksel olarak da artık yani kolay, hani ilk iki mucize yani. Hani ilk iki İshak, sana göre ilk ikiden kim çıkar?
Evet abi.
Yani kafanda şu şu dediğin takımlar kim?
Bana göre kendi şahsi fikrim Samsun'la Giresun ilk ikiden çıkar diye düşünüyorum. Playoff'a da girecek olursak da playoff'ta biliyorsun abi ben Konya Şeker'de oynarken 3 sene boyunca playoff'a gittik, hep elendik. Playoff'lar %50 %50 ama benim ilk iki favorim Samsun'la Giresun.
Şu an bozulmaz diyorsun ilk iki yani. Öyle görüyorsun yani.
Ha şu da mesela tamam abi bu iş bitti. Ligin ilk ikisi belli demiyorum ama geri kalan haftalarda da şimdi buraya kadar almışlar getirmişler, iyi oyna ve kötü oyna hiç problem değil. Sonuçta liderler yani, biri lider biri ikinci. Problem yok ama bu saatten sonra da kolay kolay bırakacaklarını düşünemiyorum. Bir ara Giresun liderdi. Gittik biz onlar orada 1-0 yendik mesela. Biz 1-0 yenmeden önce de 2'de 0 çekmiş bir takım. 3'te 0 çektiler ve bir sonraki hafta Samsun'a gittiler. Samsun'u yendiler.
Evet.
Bana göre Samsun'la Giresun sezonu ipi göğüsler diye düşünüyorum abi.
Bu programın adını boşuna Dünyanın En Güzel Ligi yapmadık yani.
İshak çok çok teşekkür ediyoruz. Varsa başka soru var mı abi?
Ben çok teşekkür ederim.
Tamamlayalım. İshak'da antrenman çıkışı hanımının yanına yine antrenman ev bölmesine çok es vermeyelim. <laughs> Gönderelim, uğurlayalım abi.
Abi hanım şu an yok. Hanımı Ankara'ya yolladım. Nasip olursa bir 30 sonra ikinci oğlum geldi.
O zaman süper. O zaman biz yayına bir saat daha devam ediyoruz.
Evet, devam edelim abi. Sıkıntı yok. 35-40 gün sonra ikinci oğlum gelecek inşallah. Ondan dolayı yolladım Ankara'ya.
Oo,
Ailesi.
oo, hayırlısı olsun.
Hayırlısıyla Allah analı babalı büyütsün inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah analı babalı büyütsün kardeşim. Çok teşekkür ederim sana.
Çok teşekkür ediyoruz İshak. Çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Abi.
Çok selamlar herkese.
Teşekkür ediyoruz.
Bandırmaya çok selam.
Çok sağ ol abi. İyi yayınlar. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz. Evet. İshak'ı uğurladık ve Devrim abiyle devam ediyoruz. Abi senin de biz yayına başlangıç aşamasında da söylemiştik. Yani Bandırmaspor'un işi çok zor ama işte Erkan Sözeri ile beraber takım toparlanmış. İshak'ın açıklamalarından bunu da anlıyoruz ve gerçekten iyi niyetle çalışan bir görüntü de görüyoruz Bandırmaspor'u. İshak'ın dediğinden ben sözü sana bırakacağım. Belki playoff değil ama playoff'u 2 puanla kaçırabilir Bandırmaspor. Şuna dikkat çekmek istiyorum ve bundan sonraki süreçte de Bandırmaspor tarafına ufak da bir seslenişim olsun. Sabırlı olursanız bu ligde bir süre kalıcı olup kendinizi Süper Lig'e atabilirsiniz. Sabır bence her şeyin ilacıdır. Umarım Erkan Sözeri ile beraber ya da bir sezon sonra, iki sezon sonra kimi getirirseniz getirin sabırlı olmakta, oyuncular noktasında sabırlı olmakta fayda var diye düşünüyorum. Buradan biz de sözü yavaş yavaş sana bırakıp toparlayalım abi.
Şimdi İshak güzel söyledi. Evet yani sonuna kadar kovalayacağız dedi. Ama hani dedim ya, ben de o İshak'a da söyledim. Yani bence çok zor. Hani çünkü rakip çok üstünde işte Bursaspor var, Ümraniye var, Keçiören var ve hani playoff'un içindeki son takım var. Hepsini geçmek çok zor. Yani hepsi kaybedecek, sen kazanacaksın falan kolay değil ama tabii kovalayacaklar, iyi bir ivme yakaladılar. İshak'ın kariyerinle ilgili derken 16 yaşında profesyonel oynamaya başladığında o dönemler çok çok iyiydi İshak. Yani Takımla beraber Süper Lig'e çıktı ama kalıcı olamadı kendi kişisel olarak. Yani Süper Lig'de kalıcı olamadı. Kariyerinin %97'si atıyorum yani rakam olarak %98'i bu ligde geçti. Aşağı da inmedi, aşağı lige de inmedi, üst lige de çıkmadı. Hep bu ligde kaldı o Süper Lig kısa bir deneyimden sonra. Hani o iyi, çok iyi olduğu dönemlerde ve daha genç olduğu dönemlerde yakalayabilirdi ama güzel anlattı yani. Bir fırsat geldi. Biz Boluspor'a söz verdiğim için teptim fırsat dedi. Güzel de böyle bir itiraf oldu aslında İshak için. Vallahi yani başarılar diliyoruz. Bir dahaki hafta artık başka bir konukla, futbolcu mu olur artık, teknik adam mı olur, yönetici mi olur? Görüşmek üzere diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz izleyicilerimize de. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.